Bundan yirmi yıl önce Baykar beş kişilik bir ekipti. beş kiloluk bir uçakla uğraşıyordu. yirmi yıl içinde Baykar geliştirerek, üreterek, adım adım kendi geliştirdiği ürünleri satarak, elde ettiği gelirlerle, ihracatla veya yurt içi satışlarla o elde ettiği gelirleri yatırarak, tamamen kendi öz kaynaklarıyla yatırım yaparak bugün artık altı tonluk uçan platformlarla uğraşır hale geldi. beş kişilik ekip bugün üç bin beş yüz kişi oldu. İşte bin beş yüzden fazla mühendisiyle, bir o kadar da teknisyenimizle birlikte, sadece bununla da değil, Baykar'la birlikte yürüyen, uçağın tekerleğini yapan Petlas'ından destek ekipmanlarını yapan firmalara kadar bine yakın yerli tedarikçisiyle bu noktada. Bayraktar Mini İHA elden atılan beş kiloluk bir platformla biz başladık. Bugünküne nazaran çok düşük çaplı imkanlarımız vardı. O imkanlarımızla çalışırken devlet dedi ki biz ilk kez savunma sanayinde o zaman iki bin dört yılında mini sınıfı insansız hava aracı tedarik edeceğiz. Rekabeti açıyoruz. Kim varsa gelsin, kim başarılısa ona vereceğiz dedi. O zaman şunu deseydi devlet eğer, işte o kurulu belli firm, devlet firmaları var, sen yapacaksın bu ürünü deseydi bugün Baykar yok. Yani bugün Baykar varsa o dönem şeffaf, rekabete açık bir modelle kurgulanan o mini sınıfı insansız hava aracı işine biz girmiş olduğumuzdan dolayı var. iki bin yedi yılında Türkiye Cumhuriyeti tarihinin silahlı kuvvetler envanterine giren ilk hava aracını biz yaptık ve teslim ettik. Dünyanın ilk döner kanat helikopterini yaptık ve bizzat Şırnak'ta üretim atölyesi kurarak tamamen kendi imkanlarımızla, engellemelerden dolayı o proje öldürüldü.
Evet.
Hiç kimse bizden silahlı uçak yap diye bir talepte bulunmadı. Ama biz biliyorduk ki ülkemiz o dönemde terörle mücadelede büyük bir şeyi var. Bizim ülkemizin silahlı İHA'ya ihtiyacı var. O yüzden uçağı on beş bin feet değil yirmi yedi bin feet'e çıkan uçak yaptık. O yüzden uçağı on saat değil yirmi dört saat uçan uçak yaptık. O yüzden otuz beş kilo faydalı yük değil yüz elli kilo faydalı taşıyabilen uçak yaptık. O yüzden uçağı yüz kilometre haberleşme menzili değil üç yüz kilometre haberleşme menzili yaptık. Yani tanımlanan kriterlerin en az üç beş katı üstünde kriterlerde bir uçak geliştirdik silahlı da olsun diye. Ve bunu bizden ta- devlet de talep etmedi. Devlet yapmamız için herhangi bir kaynak da vermedi. En iyilerdeniz şu an. Taktik İHA'da mesela en iyisiyiz. Akıncı mesela stratejik sınıf en iyisi. Savaş uçağı konseptiyle en üst lige çıkıyoruz. Ve bunu bağımsız bir şekilde istediğimiz adet de üretecek şekilde yapıyoruz. Baykar en önemli inovatif çalışmaları bizzat sahada, üst bölgelerinde yapıyor. Çünkü üst bölgesindeki insanlar, askerlerimiz ihtiyaç sahibi. Onlar onun derdini çekiyor. Bayraktar T B iki dünya çapında. Türkiye'de kendini ispatlamış. Türkiye'de terörle mücadelede güç çarpanı olmuş. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Bahar Kalkanı, İdlib Harekatı, Hendek Operasyonları hepsinde çok büyük katkıları var. Türkiye'nin beş yüz yıllık tarihi olan Libya'nın bugün parçalanmadıysa Bayraktar T B ikinin çok büyük katkısı var. Azerbaycan Tek Vatan Harekatı. kırk dört gün içerisinde hedeflerin yüzde yetmiş beşi Bayraktar T B iki tarafından imha edilecek şekilde Azerbaycan o işgal edilmiş o toprakları tekrardan özgürlüğüne kavuşturuyor. Ukrayna en büyük katkı savaşın başlangıcında hangi, ne sundu? Şarkılar beslediler. Litvanya, Polonya, Ukrayna, Kanada, Norveç, bunun gibi yedi ülke var. Polonya'da insan hakları savunucuları para topladı Bayraktar T B iki almak için. Mini sınıfı uçaktan T B ikiye, Akıncısından bakın Kızıl Elma. Kızıl Elma'ya gelelim. Dünyada siz hiçbir ülkede duydunuz mu? Bir firma jet motorlu bir savaş uçağı üretiyor ve bunu kendi imkanlarıyla yapıyor. Böyle bir şey duydunuz mu? Mümkün değil böyle bir şey. Şu an itibariyle savunma havacılık sektörünün bu yıl ihracatı dört nokta iki milyar dolar. Bunun bir nokta iki milyar dolarını Baykar yaptı. yirmi yedi ülkeyle ihracat anlaşması yapan, SİHA teslim eden, Türkiye savunma havacılık sanayinin ihracatının yüzde yirmi sekizini yapan, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez bir milyar dolar ihracat değerinde geçen bir firma Baykar. üç bin beş yüz kişinin çalıştığı, binden fazla yerli tedarikçisi olan bir firmaya siz bütün kaynaklar tek firmaya rekabet yok, şımarıklık oluşur, dokunuruz iftiralarıyla, tehditleriyle dil uzatacaksınız ve buna biz sosyal medyadan cevap verince siyasi bir yapı olacağız. Böyle bir şey olabilir mi? Baykar'ın varlığı zaten rekabet. Türkiye savunma havacılığının bir nokta iki milyar dolar ihracatı biz bir tane ürünle yaptık. Bayraktar T B iki. yirmi yıl önce on yedi firma vardı. Bugün iki bin firma var iş yapan. Bu kadar özel sektör giriyor. Burada rekabet yok denilebilir mi? Türkiye Cumhuriyeti'nin yirmi milyar dolar civarında savunma harcaması var. Bu ülke milli gemi yapıyor. Milli radarlar, füzeler, roket, toplar, binlerce firma var. Bunlara verilmiyor. Hepsi Baykar. Böyle komedi bir şey olabilir mi yani? Afrika'dan bir ülkenin hava kuvvetleri komutanı geldi. Bizden SİHA almak istiyor. Ben dedi Afrika'nın kişi başı milli geliri en düşük olan ülkesiyim. Ben ki buraya geliyorsam dünyanın her ülkesi buraya gelip bu SİHA'yı kendi güvenliği için almak ister. Dünyanın en büyük İHA ihracatçısına rekabet yok denilebilir mi? on bir yıl Ekonomi Bakanlığı yapmış bir insan Çin'iyle, Amerika'sıyla, İsrail'le rekabet edip hepsini geçen bir firmaya rekabet yok burada diyebilir mi? Türkiye'nin ihracatında kilogram başına sattığı mal ve hizmetin ihracat değerine kadar bir nokta dört dolar kilogram başına. Türkiye'nin ihraç ettiği insansız hava araçlarının kilogram başına ihracat değerine kadar sekiz bin dolar. Kaç katı? beş bin katı. Peki Türkiye savunma havacılık sanayinin kilogram başına ihracat değerine kadar altmış dolar. Türkiye'nin ihraç ettiği SİHA'na kadar sekiz bin dolar. Onun yüz katı. Böylesine rekabetçi, böylesine katma değerli yüksek, cari açığı azaltan şunu mu istiyorlar? İsrail'e bağımlı olalım, Amerika'dan alalım. Bunu mu istiyorlar? İngiliz Savunma Bakanı geldi. Sabah dokuzdan öğlen üçe kadar durdu. Bayraktar SİHA'ların ne kadar oyun değiştirici olduğunu daha önceden ifade etmişti de bir kez daha Türk medyasına ifade etti. Bulgaristan Cumhurbaşkanı geldi, fabrikamız gezdi. X Afrika ülkesinin bakanı kadar merak etmez mi Milli Güvenlik Kurulu üyesi bir kişi bu alanda ne oluyor, nedir bir anlatın. Bakın bu beyefendi konuşuyor. sekiz yıl Milli Güvenlik Kurulu üyeliği yaptım diye ifade ediyor. sekiz yıl Milli Güvenlik Kurulu üyesi olan bir kişi bir gün demez mi ki bütün dünyanın konuştuğu Bayraktar T B ikiler nedir? Bu Baykar ne yapıyor? Türkiye'nin terörle mücadelesinde bu kadar güç çarpanı olmuş bir alan var. Ne yapıyor bunlar merak edip bir gün bir fuarda gelir, firmayı ziyaret eder. Tamam, duyarsız olabilir, ilgisiz olabilir. Ama biz böyle iftiralarla karşılaşacağımızı beklemezdik açıkçası. on bir yıllık ekonomi bakanı yapmış bir kişi şunu bilmez mi? Türkiye'nin en katma değerli ihracatını yapan, Türkiye'nin en büyük savunma havacılık ihracatçısına rekabetten yoksun, kayırılıyor. Böyle bir iftira atmaması gerektiğini bilmez mi? Bu ülkenin Dışişleri Bakanlığı yapmış kendisi. Türkiye'nin son yıllarda dış politikada en önemli Araçlarından bir tanesi Bayraktar T B iki SİHA'lar değil mi? Avrupa'da kampanyalar düzenleniyor. Azerbaycan'da kardeş ülkemize destek vermişiz. Libya'da bu kadar destek ver. Afrika'da mazlum ülkeler kendilerini bu SİHA sayesinde parçalanmaktan kurtarmış. Demez mi? Sormaz mı? Öğrenmez mi? Veya bu başarılara bir tanesini dile getirmez mi? Kızıl Elma uçmuş. Bizi onlarca ülkenin büyükelçisi aradı, tebrik etti. Onlarca ülkenin. Tebrik ederim. Kendi imkanlarınızla yapmışsınız. Allah razı olsun. Bu ülkenin geleceği için bunlar önemli. Biz sizin gibi daha çok firmaların olmasını istiyoruz demez mi? Ama kalkıp bütün kaynaklar tek firmaya, rekabet yok. Size dokunacağız. Gizli saklı işler var. Gelince bakacağız. Gelince bakacaksan şimdi niye manipülasyonunu yapıyorsun? Gelsen bizi sorsan biz anlatırız zaten. Her şey açık zaten. Genel Başkan Yardımcısı bir belge yayınlıyor devletten. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı teşvik belgesi. altı yüz milyon lira teşvik aldınız diyor. Ya o altı yüz milyon lira yatırım bakalım onu öz kaynaklarımızla yaptığımız orada belgeyi okusa alacak. Belgeyi okumaktan aciz bir partinin genel başkan yardımcısı. Bir gün arayıp sorsa, bir fuarda gelse, Teknofest'te gelse on binlerce imkanı var. Yani İngiliz'in bakanı geliyor, Bulgaristan'ın cumhurbaşkanı geliyor, Afrika'nın envai çeşitli ülkesinin bakanı geliyor. sekiz yıl Milli Güvenlik Kurulu üyeliği yapmış bir insan niye merak et? Merak etmiyorsa bilmediği konuda hakkında niye iftira atıyor? İftira atıyorsa onu belgelemesi gerekmiyor mu? Bu kadar basit mi yani? Kızıl Elma bu ülkeyi gerçekten süper güç kılacak bir teknoloji. Bu kadar kritik bir alan. Bu kadar kolay mı yani iftira atmak? Bu kadar kolay olmalı mı? Bu kadar kolay algılara kurban edilmeli mi bu işler? Ben milletimize sesleniyorum. Milletimiz bilsin. Çünkü bu işlere sahip çıkan milletimiz. Bu işler bu noktaya geldiyse de milletimizin sayesinde geldi. Milletimiz sahip çıkacak ki sümen altı edilmeyecek. Nuri Demirağ, Nuri Killigil'e, Şakir Zümre'ye olduğu gibi bu hikayeleri bir daha yaşamayacağız. Özdemir Bayraktar gibi idealist, girişimci, ileri seviye bir mühendis ölene kadar fabrikada yaşamış. Bugünlere gelmemize biz onun prensiplerine borçluyuz. Kılı kırk yarardı. Helal haram çok titiz bir insandı. Biz belki onun kadar olamayız ama derdi ki nefsin izzeti yoktur ama yaptığın işin izzeti vardır. Yaptığı işin izzetine sahip çıkan bir insandı. Ben bugün bu yayındaysam binlerce insanın emeğine, Özdemir Bayraktar'ın emeklerine, bu izzete sahip çıkmak için buradayım. Milli Teknoloji Hamlesi vizyonu, bunun liderliğini yapan Özdemir Bayraktar'ın bize bıraktığı prensipler doğrultusunda. Bu hamleyi gerçekleştirmek için siyaset ister yanımızda olsun ister olmasın. Biz ömrümüz el verdiğince ekibimizle, çalışanlarımızla, bu işe inanan insanlarla, vakfımızla o titizliğe riayet ederek sonuna kadar devam edeceğiz. Çaba göstereceğiz. Ülkemize ve insanlığa katkı sunmaya çalışacağız.